Arkadaşlar Mert Celal şimdi traktörü sürecek. Sü- onun değilmiş anneciğim, onun değilmiş. Çok güzel vagonlu yeşil büyük bir traktörümüz var. Şimdi Mert Celal traktöre binecek ve traktörü sürecek. Sür bakalım anneciğim. Atma ama. Hadi otur. Şimdi Mert Celal traktörü sürecek arkadaşlar, bakın. Bakar mısınız? Egoş orada. Gel bakalım. Gel bakalım hadi. Egoş'a doğru gidelim. Oyun parkına mı gidiyoruz? Hadi Mert Celal traktörünü gezdiriyor. Mert Celal traktörünü gezdiriyor. Traktörüyle gezecek. Egehan'la birlikte oynayacaklar. Egehan, dikkat et anneciğim ama bak dikkat et, tamam mı? Çocuklara dikkat et, tamam mı anneciğim?
Bak bunlar gibi, bunun gibi.
Aa, çok güzelmiş. Sür bakalım. Sür anneciğim, sür. Hadi sür. Şimdi Mert Celal traktörü sürecek. Sür bakalım, ben de seni izliyorum. Mert Celal, aa nerede, içinde yük yok. İçinde eşya yok. Hani senin yüklerin? Hadi birazcık eşya koy, onları taşı. Dikkat et, çarpışma.
Efendim sen de ben yapacağım.
<laughs> Hayır, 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 olmaz. Olmaz, oyuncaklarımızı kaydırmıyoruz biliyorsun, olmaz. Salıncağa dikkat et, arkadaşlarını çarpma.
Anne, yok.
Kırık değil anneciğim, sallanıyorlar.
Anne çünkü burası çıktı.
Olabilir aşkım. Es eskimiş ya, belki ondan olabilir. Çıkmış olabilir. iki, üç, dört. Ama çok kirli anneciğim, dikkat et. Elini sürme, hadi çık bakalım merdivenden. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O kimin çantası kızlar, sizin mi? Şurada bir çanta var. Anneciğim kaydıracak. Kimin? Ha, tamam. Kaydırdın mı? Arkadaşına ver şimdi çantayı. Yaren diye seslen, Yaren'e ver hadi. Mert de arkadaşının çantasını gezdiriyor. Kaydır bakalım. Sen de kay. Aferin sana.
Anne çanta büyük.
Ama o arkadaşın çantası biliyorsun değil mi anneciğim?
Oğlum merdivenden çık aşkım. Hadi merdivenden çıkalım mı? Hadi gel. Ya sen buradan nasıl çıkıyorsun ya? Ya bak çıkamıyorsun. <laughs> Çıkamıyorsun buradan. Gel bakalım. Gel. Ha, traktörle çantayı gezdiriyormuş. Mert Celal traktörle çantayı gezdiriyormuş. Gezdir bakalım. Çocuk, hayır çarpacaksınız, hayır çarpacaksınız. Sallayabilir mi seni? Sallamak istiyormuş da. Evet. Ve bırak. Aferin sana. Tamam, çantayı da yerine koy. Ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Çantayı kaydıracak mı? Evet kaydıracak. Evet kaydıracak çantayı. Hoppa. Ah düştü. Sıra sende. Aferin. Arkadaşlarına hoşça kal diyeceğim mi? Bana bak. Anneciğim bana bakar mısın? Mert Celal bana bak aşkım. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mert Celal arkadaşlarına görüşürüz de. Bir görüşürüz diyeceğim mi? Bak seni bekliyor. Güle güle.